Hayatım yarına bilet alsana bana.
Alayım hayatım ben, dur. İsim?
E tamam yazsana hayatım, Allah Allah.
Ö Z
Ay ya desene kalmayacak bilet, hadi al.
T C'ni istiyor hayatım.
Yaz iki yüz yetmiş üç.
İki hangisi oluyordu?
Hayatım iki bildiğin iki işte.
<laughs> Tamam tamam yazıyorum. iki yüz yetmiş üç.
Öf hadi ya. Ya hadi tamam hadi.
Doğum tarihini soruyor hayatım.
Tamam yazı ver hadi doğum tarihini.
Yazıyorum. yirmi üç Mayıs.
Ya, ya saçmalama hadi yaz doğrusunu ya.
<laughs> Tamam tamam yazıyorum. on dört Ekim.
<laughs> Hadi bilet kalmayacak, yaz doğrusunu.
<laughs> Tamam tamam. yedi Şubat. <laughs>
Hayatım yazsana doğum tarihini hadi.
on bir Mayıs. <laughs> Tamam tamam yazıyor tamam. yedi Kasım mı? <laughs>
Elveda Orhan.
Aa, dokuz Kasım. <laughs> on yıllık ilişkim bitti.